Muhallebili tart kek. Gerekli malzemeleri sayıyorum. Kekimiz için 1 çay bardağı sıvı yağımız, 1 çay bardağı sütümüz, 1 çay bardağı toz şekerimiz var. 2 adet yumurtamız, 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilimiz var. 2 yemek kaşığı kakaomuz var ve bir miktar un kullanacağız. Unun miktarını belirtmiyorum. Unun kalitesine göre miktar değişecektir. Akışkan bir kek kıvamı elde edecek şekilde un kullanacağız. Muhallebimize gelecek olursak, muhallebimizde 2,5 su bardağı süt kullanacağız. 1,5 çay bardağı kadar toz şekerimiz var. 1 adet yumurtamız. Burada 1 yemek kaşığı buğday nişastamız ve 1 yemek kaşığı unumuz var. Ben ikisini karıştırdım. 1 yemek kaşığı tereyağımız var. 1 paket krem şanti kullanacağız. 1 paket şekerli vanilin kullanacağız. Üzerine çikolata sosu için isterseniz hazır çikolata sos kullanabilirsiniz. İsterseniz de toz karışımından kullanabilirsiniz. Ben toz karışımından kullanacağım. Arkasındaki tarife göre sütüne ilave edeceğim. Bu karışımın da yaklaşık yarısını kadar kullanacağım üzerini süslemek için. Bir de ekstra olarak kekimizi ıslatmak için bir miktar süt kullanacağız. Yaklaşık yarım su bardağı kadar da kekimizi piştikten sonra ıslatmak için süt kullanacağız. Karıştırma kabımız içerisine 2 adet yumurtamızı kırdık. Üzerine 1 çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Ve yaklaşık 10-15 dakika kadar güzelce şeker eriyene kadar çırpma işlemi yapacağız. Ve daha sonra diğer sıvılarımızı ekleyeceğiz. Yumurtamızı ve şekerimizi güzelce karıştırdıktan sonra içerisine sütümüzü, sıvı yağımızı ve kakaomuzu ilave ediyoruz. Şimdi bir miktar un ekleyeceğim. Bir paket şekerli vanilimi hepsini döküyorum. Üzerine bir paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Ve şimdi karıştıracağım ve kıvamını ayarlayacağım. Evet, ben yaklaşık olarak 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı kadar un kullandım. Tabii unun miktarı kalitesine göre değişir demiştim. Kekimizin hamuru akışkan kıvamda bu şekilde olacak. Tart kalıbımızın her tarafını eşit miktarda yağladık. Şimdi karışımımızı Döküyoruz ve en son her tarafına yayılsın diye düzenleyeceğiz. Vurma işlemiyle içerisindeki kabarcıkları alıyoruz. Bu sayede daha eşit miktarda kabaracak. Önceden ısıttığımız 170 derecede kabarıp içi de pişene kadar pişireceğiz. Un, buğday nişastası, sütümüz ve bir yumurtamız, toz şekerimiz hepsini karıştırdık. Kıvamını ocağa alacağız ve kıvamın sertliği ya da kıvamın açık kalmasına göre un ya da süt ilave edebiliriz. Bazen unumuzun kalitesine göre veya sütümüzün sululuğuna göre kıvamı değişebiliyor. Yumurtamızın büyüklüğüne göre de değişebiliyor. O yüzden miktarını genelde ölçülerimiz tutuyor ancak miktarını dediğim gibi kıvamına göre en son tekrar bakacağız. Ocağımıza aldık. Şimdi hiç durmadan karıştırıyoruz ki pürtükleşmesin, dibine tutmasın ve kıvamı gayet pürüzsüz olsun diye. Evet, kıvamı bu şekilde. Şimdi içerisine ocaktan aldım. İçerisine bir tatlı kaşığından biraz fazla tereyağı ve bir paket şekerli vanilin ekleyeceğim. Ilık hale geldiğinde de içerisine krem şantisini ilave edeceğim. Ben bir paket krem şantinin hepsini kullanmayacağım. Aroma veriyor, güzel tat veriyor. Rengini ve ipeksi yapıyor biraz daha kıvamını. O yüzden kullanıyorum krem şantiyi. Yarım paketini kullanacağım. Dilerseniz hepsini de kullanabilirsiniz. Muhallebinizin kıvamında herhangi bir değişiklik yapmaz. Kekim pişti. Oda ısısına geldi. Ben üzerine yarım çay bardağından biraz fazla sütle ıslattım. Çünkü yumuşak bir kek. Daha fazla ıslatmak istemedim. Gördüğünüz gibi zaten yumuşak. Ve muhallebimiz de sıcakken dökeceğimiz için zaten yumuşatacak. Şimdi iç kısmına muhallebimizi döküyoruz ve düz bir taban oluşturuyoruz. Muhallebiyi içerisine döktüm ve hiç spatula kullanmadım. Kendiliğinden sallanarak akışkan kıvamda olduğu için şekil aldı. Şimdi oda ısısında bekleyecek. Daha sonra soğuduktan sonra muhallebimi bir saat kadar da dolapta bekleteceğim. En son sunumda da üzerine çikolata sosu dökeceğim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İstersen tamamen kaplayabilirsiniz çikolata sosuyla. İsterseniz zikzaklar çizerek sunum yapabilirsiniz. Üzerine hazırladığımız çikolata sosunu döküyoruz. Ve bu şekilde zikzak şekiller vererek ben sunumumu hazırladım. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Çok güzel bir lezzet, mutlaka herkese tavsiye ediyorum.